Nako sevgiyle.
Hanımlar, örgü örerken arka beden kol kesimi ile ön beden kol kesimi arasında küçük de olsa bir fark uygulamamız gerekir. Bunun nedeni gayet basit. Arka omuz mesafesi ile ön göğüs mesafesi arasında erkek ürünlerinde olsun, kadın ürünlerinde olsun mutlaka bir fark vardır. Çünkü sırt bölgesi daha geniş ve yapılıdır. Göğüs bölgesi ise daha dardır. Bunun için kol kesimlerini yaparken kazaklarda arka bedeni örerken kol kesiminde üç, iki, bir sayılarını kullanırken, yani önce üç, sonra iki, sonra bir ilmek kesip yukarıya doğru örerken ön bedeni uyguladığımızda dar olduğu için ve biraz daha oyuntu vermemiz gerektiği için dört artı üç artı iki artı bir şeklinde ilmekleri kesebiliriz.
Nako sevgiyle.